Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımda hoş gördük sizleri. Bugün sizin için muhteşem bir video paylaşacağım. Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden hayranlarına özel yine muhteşem göz alıcı paylaşımlar geldi. İki sevilen oyuncudan gelen bu muhteşem görüntüleri bizler de sizlerle paylaşacağız. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. En son ve en yeni paylaşımlarıyla Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın bu aşk dolu, mutluluk dolu görüntüsü her zamanki gibi sizler için değerli izleyicilerim. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin hayranlarına özel bu fotoğraflarını izleyiciler çok beğeniyor. İkilinin her bir paylaşımını büyük bir merak ve ilgiyle izleyen oyuncularımızdan takipçilerine özel aşk dolu kareler.